Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furqan. İlâ âhiril âye. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza sonsuz hamd ve sena ederiz. Ve onun Habibi Zişanı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a nihayetsiz salat ve selam ederiz. Muhterem kardeşlerim, bu bereketli sahur vaktinde hepinizi muhabbetle selamlıyor, afiyetler diliyorum. Ve bu vesileyle koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetmiş kardeşlerimize Rabbimizden rahmet, hasta olup şifa bekleyen kardeşlerimize Rabbimizin Şafi ismiyle bir an evvel şifa vermesini niyaz ederim. Yine hasaten kederli ailelere sabırlar, metanetler, bu virüsün bir an önce sona ermesi için çalışan özellikle sağlık çalışanı kardeşlerimize metanetler, başarılar dileriz. Rabbimiz tez elden bu salgını üzerimizden kaldırsın, bize afiyet içerisinde güzel bir hayat ikram eylesin. Kardeşlerim, umut ederim ki bu çektiğimiz sıkıntılar günahlarımıza kefaret olur. Aziz müminler, her ne kadar zor bir süreçten geçmiş olsak da elhamdülillah Ramazan-ı Şerif'in gelmesi gönüllerimize bir surur, bir neşe ikram eyledi. Allah'ın izniyle dualarımız, niyazlarımız olur ki Ramazan'ın sonuna varıncaya kadar bayramdan önce bu hadise sona erer ve bizler tekrar camilerimizi hep birlikte doldururuz. Aziz kardeşlerim, Ramazan on bir ayın sultanıdır. Kur'an ayıdır. İçinde bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesini barındırır. Kardeşlerim, Ramazan şehri sıyamdır. Oruç ayıdır. Rahmet ve merhamet ayıdır. İnfak ayıdır Ramazan. İbadet ayıdır. Gönüllerin coştuğu, huzura erdiği güzide bir zaman dilimidir. Muhterem kardeşlerim, Ramazan'ın ve orucun kişiye, topluma kazandırdığı pek çok maddi ve manevi faydalar vardır. Öncelikle şunu ifade etmeliyiz ki, ibadetler ancak ve ancak Rabbimizin rızasını kazanmak üzere yapılır. Bununla birlikte ibadetlerin içinde barınmış olduğu hikmetleri, faziletleri, faydaları bilmek insanın imanını artırır. Kardeşlerim, peki Ramazan'ın ve oruç ikliminin insana, topluma kazandırdıkları nelerdir? Ramazan hem maddi olarak hem de manevi olarak hayatımızı yeniden tanzim eder. Düşünün Ramazan'dan önceki halimizi, hayatımızı, belki gecenin tümünde uyuyorduk. Ama şimdi o en bereketli teheccüd vaktinde gecenin bir yarısında kalkıyoruz. Rabbimizin bize emretmiş olduğu orucu tutmak için sahur yemeği yiyoruz ve inşallah o bereketli vakitte teheccüd namazlarımızı da kılıyoruz. Bu çok büyük bir manevi kazançtır sevgili kardeşlerim. Yine maddi olarak düşündüğümüzde öğün saatlerimiz nasıl değişiverdi? Hemen sahurda yiyoruz, iftarda yiyoruz. Elhamdülillah. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, iftar ve sahuruyla, mukabelesiyle, sohbetleriyle Ramazan baştan başa bizim için manevi ve maddi faydalarla doludur. Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif insana düzenli bir yaşam alışkanlığı kazandırır. Farz ibadetlerimizin yanında dediğimiz gibi pek çok nafile ibadetlerimizi ekliyoruz ve Rabbimizin rızasını kazanıyoruz inşallah. Daha çok Kur'an okuyoruz, daha çok e, ibadet ediyoruz, teravih namazlarımızı kılıyoruz. Kardeşlerim, Ramazan ayı oruç ayıdır. Hicretin ikinci yılında Şaban ayında farz kılınmıştır oruç. Rabbimiz Teala Hazretlerinin Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun ayetiyle emredilmiştir müminlere.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Kardeşlerim, öyleyse oruçta bizleri takvaya eriştiren, Allah'a karşı derin huşu, derin saygı, ona karşı sorumluluklarımıza yerine getirme hususunda önemli işaretler vardır, deliller vardır. Kardeşlerim, oruç nefsin arzu ve isteklerinden uzak durmasının yanında bizlere ruhu olguş, oluş, e, olgunlaştıran, nefsi terbiye eden bir özelliği vardır. İnsan yeryüzünün halifesi olarak yaratılmıştır. Madde ve manadan oluşur. Ruh ve beden. Sevgili kardeşlerim, nasıl ki bizler bedenimizi bir takım yemekle, maddi gıdalarla besliyorsak, aynen öyle. Ruhumuzu da, manamızı da, gönlümüzü de ibadetlerle besliyoruz. İşte Ramazan bu hususta bizim için çok büyük bir kazançtır. Kardeşlerim, oruç tabiri caizse bizim aşırılıklarımızı törpüleyen, bizlere eksiklerimizi gideren bir hikmeti vardır. Tabiri caizse hayatımızı resetler. Yıllık maddi ve manevi bir tedavi süreci sunar bize bir ay boyunca. Kardeşlerim, oruç bizleri kötülüklerden korur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususu şöyle dile getirirler. Oruç bir kalkandır. O halde oruçlu kimse kötü söz söylemesin. Şayet birisi onunla çekişip kavga etmek isterse ben oruçluyum desin. Aziz müminler, bizler oruç tutarken sadece bedenlerimiz oruç tutmuyor. Elimiz, dilimiz, gözümüz, kulağımız, hatta kalbimiz ve zihnimiz. Kötü düşünceleri bile aklımıza getirmekten uzak durmaya çalışıyoruz oruçluyken. Aziz kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, bir kimse oruçlu olduğu halde yalanı, dedikoduyu, yalanla iş görmeyi bırakmazsa Allah'ın onun yemesini, içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Kardeşlerim, Allah'ın ibadete ihtiyacı yoktur. Bizzat bizlerin ibadete ihtiyacı vardır. Öyleyse aziz kardeşlerim, oruçluyken orucumuza zarar verebilecek her türlü unsurdan kaçınalım. Sadece aç kalmak, şehevi arzularımızdan uzak durmak değil oruç. Oruç bütünüyle bir irade eğitimi.
Başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Oruç tutan öyle insanlar vardır ki oruçlarından geriye kalan sadece açlık ve susuzluktur. Ve nice namaz kılan, gece namazı kılanlar vardır ki namazlarından geriye uykusuzluk kalır. Aziz kardeşlerim, ister miyiz böyle bir düş- duruma düşmüş olmak? Ahirette iflas etmiş, hüsrana uğramış olmak. Öyleyse ibadetlerimizi yaparken, orucumuzu tutarken lütfen her türlü maddi ve manevi ibadetimize zarar verebilecek unsurlardan uzak durmaya çalışalım. Kardeşlerim, oruç sahip olduğumuz nimetlerin değerini bilmeyi öğretir bizlere. İsraf etmeden, dengeli bir şekilde, yerli yerince harcamayı öğretir. Oruç, kişinin ahlakının güzelleşmesini, iradesine hakim olmasını, nefsine galip gelmesini sağlar. Nasıl ki ilkbaharda budanan bir ağaç daha coşkun yapraklar verir, daha güzel, bereketli, iri meyveler verir, aynen öyle. Ramazanla nefsini, şehevi arzularını törpüleyen insan inşallah kamil bir insan olur ve çevresine fayda verir. Kardeşlerim, oruç bir sabır eğitimidir. Güçlüklere karşı katlanma kuvvetimizi artırır. Oruç, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle sabrın yarısıdır. Kardeşlerim, her yıl uzman doktorlardan dinlediğimiz üzere oruç sağlığımız için, afiyetimiz için çok büyük imkanlar sunar. Tabiri caizse bir yıl boyunca hiç durmadan çalışan bu vücudumuz Ramazan ayı boyunca bir dinlenmeye, bir rahatlamaya gider. Ve inşallah Allah Resulü'nün e, hadis-i şerifinde buyurduğu üzere oruç tutun, sıhhat bulursunuz. Bizler oruçlarımızın akabinde daha sağlıklı bireyler ve daha sağlıklı toplumlar olarak hayatımıza devam edeceğiz. Aziz müminler, Ramazan, oruç, teravih, sahur bütünüyle Rabbimizin rızasını kazanmak üzere yaptığımız işlerdir. Dolayısıyla oruç bizleri Rabbimizin rızasına ulaştırır. Bizleri dünya ve ahirette nice mükafatlara ulaştırır. Cennetin vesilesidir. Ve aziz kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde beyan ettiği üzere oruç tutanlar cennette kendilerine has Reyyan adı verilen kapılardan inşallah cennete gireceklerdir. Kardeşlerim, Allah Resulü aleyhisselam şöyle buyurur. Ademoğlunun her ameli katlanır. Ameller en az on misliyle yazılır. Bu yedi yüz misline kadar çıkar. Allahu Teala Hazretleri şöyle buyurmuştur. Oruç bunun dışındadır. Çünkü o sırf benim için şehvetini, yemesini, içmesini terk eder. Ve onu ben mükafatlandıracağım. Kardeşlerim, bu hadisten anladığımıza göre, bu kutsi bir hadis-i şerif, yani manası Rabbimize, lafızları Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait. Buradan anladığımıza göre Rabbimiz Teala Hazretleri oruç tutanlara çok büyük mükafatlar bahşedecektir. Yine oruç tutan insanın sevincini ifade eden başka bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Oruçlu için iki sevinç anı vardır. Biri iftar anı, diğeri de Rabbi katında tutmuş olduğu orucundan elde ettiği mükafatını gördüğü an. Kardeşlerim, düşünün, iftar anında yemekler hazır önümüzde ama daha ezan okunmamış, vakit girmemiş. Nasıl ki Rabbimizin rızası doğrultusunda daha emir gelmediği için o yemeklere dokunamıyoruz, dokunmuyoruz. Ve ezanın okunmasıyla birlikte, vaktin girmesiyle birlikte, ailemizle birlikte huzur ve neşe içerisinde Rabbimizin yine bizlere lütfettiği yemekleri afiyetle yiyoruz. İnşallah aynen o neşeye benzer. Hatta mislince Rabbimizin bize ahirette, cennette ikram edeceği nimetlere gark olacağız. Aziz kardeşlerim, yine başka bir hadisinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Kıyamet gününde oradan sadece oruçlular girer. Oruçlular nerede diye nida edilir. Onlar da kalkarlar, cennete girerler. Ve oruçlular bittikten sonra cennetin kapısı kapanır. Kimse oradan giremez. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz bizi hakkıyla Rahman'ın rızası için orucunu tutan ve cennetin Reyyan kapısından cennete giren kullarından eylesin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde şöyle buyuruyor. İzâ dakale şehru Ramazan futihat ebvâbus semâ ve gullikat ebvâbu cehennem ve sulsileti'ş şeyatîn. Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulurlar.
Kardeşlerim, görüyoruz ki Ramazan ayı Rabbimizin bize vermiş olduğu çok büyük bir nimet ve bizim irademize, nefsimize karşı bize kolaylıklarla gelen bir ay. Aziz müminler, Ramazan günahlarımızı temizler. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih buyuruyor Allah Resulü. Kim inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Yine başka bir hadis, kim Ramazan ayının faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek ibadetle Ramazan ayını ihya etse geçmiş günahları bağışlanır. Kardeşlerim, bunlar çok büyük müjdeler. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Hayat kitabımız Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ matla'il fecr. Doğrusu biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh, ruhu Cibril o gece Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler de inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenlik vardır. Aziz kardeşlerim, Kur'an ayı Ramazan içerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni barındırıyor. Bir ömre bedel. O anda yapılan, o gecede yapılan bütün ibadetler, bütün niyazlar Rabbimize direkt ulaşılıyor, ulaşıyor ve makbul oluyor. Kardeşlerim, bu bereketi lütfen kaçırmayalım. Ramazan ayında herkesin dini hassasiyeti had safhaya ulaşır. Dini bilgilerimizi artırırız. Daha fazla okur, daha fazla tefekkür ederiz. Daha fazla zikrederiz Rabbimizi. Yine özellikle bu karantina döneminde bütün dini kurumlar ve bütün alimler toplumun manevi ihtiyaçlarını giderebilmek için, toplumu, toplumu bu karantina döneminin zararlarından koruyabilmek için pek çok online canlı yayın yapmaktalar. Lütfen bunlardan bazılarını takip edelim ve Ramazan'ı, Ramazan'ın sohbetin, muhabbetin neşesinden uzak kalmamaya çalışalım değerli kardeşlerim.
Aziz müminler, Ramazan itikaf ayıdır. İtikaf bir müminin sırf Allah rızası için inzivaya çekilmesi, tefekkürle, ibadet ve taat ile, ilim ile meşgul olmasıdır. Bizler zaten karantina dönemindeyiz. Evlerimizden dışarı çıkamıyoruz. Öyleyse evimizde itikafa niyet etmek bizler için çok büyük bir mükafat olacaktır. Tabiri caizse oturduğumuz yerden sevap kazanacağız değerli kardeşlerimiz. Zaten dışarı çıkamıyoruz. Bu anı, bu vakitleri çok iyi değerlendirmiş oluruz inşallah. İtikaf bizim için çok güzel bir seçenek aziz kardeşlerim. Bu saydıklarımız baştan bu yana genelde ferdi olarak Ramazan'ın ve orucun insana kazandırdıkları. Peki topluma nasıl faydası olur Ramazan ve orucun? Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in girmesiyle birlikte topluma adeta bir ahenk gelir. Topluma, toplumsal dayanışma artar. İnsanlar birbirlerine yardım ederler. Fakirler gözetilir, yoksullar gözetilir. Dünyanın öbür ucunda bizim verdiğimiz fıtır sadakaları aş olur fakir fukaraya. Kardeşlerim, Rabbimizin buyruğu üzere وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. İyilik ve takvada yardımlaşın. Günah ve düşmanlık üzere yardımlaşmayın. Kardeşlerim, Ramazan bize zekat ve fitrelerimizi ihtiyaç sahiplerimize, sahiplerine ulaştırdığımız, onların evlerinin neşelenmesine, sofralarının neşelenmesine vesile olan, bu sevinci onlara bahşeden çok güzide bir ay. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Hangi sadaka daha faziletlidir sorusunun üzerine. Buyuruyorlar ki Ramazan'da verilen sadaka. Kardeşlerim, bu ayda bire yüz var, bire bin var. Öyleyse sadakalarımızı bu ayda vermeye çalışalım. Zekatlarımızı vermek için özellikle Ramazan ayını tercih edelim. Kardeşlerim, oruç fakirlere karşı yardım duygusunu geliştirir. Ramazan'da açlık çeken insanları daha iyi anlarız. Ramazan'da cömertlik duygularımız gelişir. Aziz kardeşlerim, Oruç kişiyi ve toplumu şükre yöneltir. Başkalarına iftar ettirme sevincini yaşayabilmek çok büyük bir değerdir. Allah Resulü buyuruyorlar, kim bir oruçluya iftar ettirirse kendisine onun sevabı kadar sevap yazılır. Üstelik bu sebeple oruçlunun sevabından hiçbir eksilme olmaz. Kardeşlerim, birbirini gözeten bir, to- bir toplumda elbette iletişim, aile dostları, akrabalık ilişkileri, ilişkiler güçlenir, kuvvetlenir. İnsanlar birbirlerinin tabiri caizse Allah Resulü'nün hadiste ifade ettiği gibi bir duvarın tuğlaları şeklinde dayanışma halinde olurlar. Kardeşlerim, hanelerimize bereket gelir. Hanelerimize huzur gelir Ramazan'la birlikte. İftarın sevincini, sahurun bereketini hep birlikte yaşarız. Aile efradımızla birlikte. Kardeşlerim, yine Ramazan-ı Şerif'in ve orucun başka bir faydası da daha emniyetli, daha huzurlu bir toplum inşa etmesidir. Her sene duyarız değil mi televizyonlardan, haberlerden, uzmanlardan suç oranlarının minimum düzeye indiğini, hatta kaybolduğunu duyarız. Kardeşlerim, öyleyse orucumuzla birlikte fitne, fesat, haset, dedikodu, yalan gibi her türlü kötü duygulardan, kötü hislerden uzaklaşmış olalım. Toplumda huzur ve güvenin yerleşmesini sağlayacak oruç ibadetine sımsıkı sarılalım. Ve aziz kardeşlerim, bayramla birlikte neşvemiz, mutluluğumuz, sürurumuz had safhaya çıkar. Ve müminler inşallah tutmuş olduğu oruçlarıyla, kılmış olduğu namazlarıyla, okudukları Kur'anlarla, Rablerine yapmış oldukları itaatle, çevresine yapmış olduğu hayr-ı hasanat ile inşallah cennette bayramı yaşar. Kardeşlerim, sonuç olarak müminlere bir ikram olarak sunulan Ramazan ayı ibadet, tevbe ayıdır, dua ayıdır, zikir ayıdır, arınma ayıdır, sosyal yardımlaşma ve dayanışma ayıdır. Ramazan'da orucu bozacak maddi şeylerden kaçınmak her ne kadar önemliyse, onun manasını bozan, sevabını götüren İslam adabına aykırı davranışlardan sakınmak da çok önemlidir.
Tüm bu hikmetler, insanlara ve cemiyetlere sağladığı yararlar göz önüne alındığında Ramazan-ı Şerif'in insanlara Allah tarafından lütfedilmiş büyük bir ihsan olduğunu görürüz. Kardeşlerim, unutmayalım ki her günümüzü cuma, her gecemizi Kadir, her ayımızı Ramazan yapmak bizim elimizdedir. Yeter ki bizler bu mübarek günlerimizi, gecelerimizi, aylarımızı değerlendirmesini bilelim. Ne mutlu Ramazan ayına ulaşıp onun kıymetini bilenlere, hakkıyla değerlendiren ve mükafat olarak da bayrama, cennete erişenlere. Ne mutlu. Hepinizi bu mübarek sahur vaktinde hürmetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Afiyetle kalın.